Anarşinin işlevsel olması üzerine birkaç şey diyor.
Hı hı.
Ben de onu okumak istiyorum. Bir örnekle aslında cevap veriyor bu işlevsellik konusunda. Oldukça işlevsel bir devletin bulunduğu yerlerde dahi devlet her an her yeri göremez veya görse bile bir duruma tepki geliştirmek için çok yavaş kalabileceği gibi vereceği karşılık da devlet için çok maliyetli olabilir. Ortaya bunun sonucunda nitelikli bir devletin varlığına rağmen etkili bir anarşinin bulunduğu boşluklar, cepler çıkar diyor. Yani mesela yetersiz bir performans sergileyen anarşinin aslında daha da yetersiz olan bir devletten daha iyisini başarabileceğini görebilirsiniz diyor Peter burada. Yani devletin boşluklarını anarşi dolduruyor zaten diyor. Hani anarşik yönetimler dolduruyor diyor. Ve kötü bir devletin karşısında iyi bir anarşist öz yönetim çıkabilir diyor aslında. Siz bunu buna tercih edebilirsiniz diyor. Böyle bir ortamda.